Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Ada Masalı ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Dizinin 4. bölümü bu akşam Star TV ekranlarında yayınlanacak. Diziyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın başrol oyunculuğu yaptığı dizi büyük bir kitle tarafından çok sevildi. Poyraz ve Haziran karakteri sosyal medyada çok sevildi. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.